E, Mobil Oyun T V'den selamlar arkadaşlar. Ben Ayberk. Bugün sizlerle beraber Crossy Road oynuyoruz. Kendisi son dönemlerde gerçekten adından sıkça söz ettiren çok eğlenceli bir arcade mobil yapım. E, kendisindeki amacımız çok basit. Hemen size göstereyim. E, gördüğünüz gibi karakterimizi ileri, geri ve sağa sola hareketleriyle önümüzdeki engelleri aşaraktan en uzak mesafeye ulaştırmaya çalıştığımız, e, gerçekten eğlenceli ve bir o kadar da basit bir oyun. E, kendisinde bir gift sistemi var. Hazır ölmüşken hemen onu da göstereyim. E, gördüğünüz gibi free gift yazısı geldi. Free gift'imizi alıyoruz ve her, e, yüz coin'e ulaştığımızda gördüğünüz gibi şu anda yüz yirmi yedi coin'im oldu. Her yüz coin'e ulaştığımızda bir ödül kazanmamız gerekiyor. Daha doğrusu bir çekilişe katılıyoruz diyebilirim. Gördüğünüz gibi buradan, e, loto tarzı bir şey oynanıyor ve size yeni bir karakter veriyor. Gördüğünüz gibi şu anda bize inek karakterini verdi. Oyundaki karakter çeşitliliği oldukça bol. Size şöyle göstermek istiyorum. doksan altı tane karakter var. Bir sürü farklı farklı, e, çeşitli karakterler bulunuyor. Ki oyuna gelen her güncellemede yeni karakterler de ekleniyor. Bu yüzden hani oyun sürekli gelişime devam eden de bir yapısı var gerçekten. Bu yüzden, e, gerçekten, e, eğlenceli bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Şimdi hemen oyunumuza devam edelim. İnek karakterimize gördüğünüz gibi yeni karakterimizi açtık. Şansımızı deneyelim bakalım. Birkaç kere en uzak mesafeye gitmeye çalışalım. Evet, şöyle önümüzdeki engelleri aşaraktan ilerliyoruz ki şöyle bir durum da var. Ee, beklediğimiz zaman kamera açısı hareket ediyor oyunda. Eğer kamera açısı hareket ederse ve biz ona yetişemezsek şu şekilde bir sonuç çıkıyor ortaya. Hemen size onu da göstereyim. Evet, kamera şu anda gördüğünüz gibi geçti ve devasa bir kartal, e, ineğimizi alıp götürdü. Böyle bir sonuç çıkıyor ortaya. Önümüze ne engel çıkarsa çıksın bu şekilde ilerlemeye devam etmemiz gerekiyor. Evet, şimdi şansımızı deneyelim bakalım. Şöyle arabaların yanından, sağından, solundan ilerliyoruz. Evet, şöyle. Bu arada, e, oyunda birçok karakter var ve her karakterin kendine has özellikleri, ses efektleri ve, e, hatta farklı animasyonları bulunuyor derken <laughs> evet, gördüğünüz üzere bir tırın altında kaldık. Şimdi şu eski rekorumu bir geçmek istiyorum ben ya artık. Şu eski rekoru bir geçelim. elli yapmıştım. Şöyle güzelce bir geçelim bakalım şu rekoru. Şöyle manevra yapa yapa kaçacağım derken fazla tıkladık ne yazık ki. Bu arada oyunda hani, e, dikkat de önemli. Gerçekten hani bir anda yanlış bir tıklayışınız direktman arabanın altında kalmanıza neden olabiliyor. Şöyle sağ manevra yapayım derken yine ne yazık ki burada öldük. Evet, şöyle İlerliyoruz bakalım. Daha yavaş manevra yapacağım. Evet, bu arada trenler de çok tehlikeli. Sizi alıp götürüyorlar direkt. Evet, şöyle bekleyelim bakalım. Yalnız kamera açısı geliyor. Çabuk çabuk çabuk. Heh, tamamdır. Şöyle hemen tırın önünden de geçtik. Evet. Şöyle biraz e, bazı durumlarda sinir bozucu bir yapısı olduğu söylenebilir gerçekten. Hani sürekli öldüğünüz zaman sinir bozucu bir yapısı olduğunu söyleyebiliriz derken eski rekorumuzu geçtik gördüğünüz üzere. Şöyle hemen ilerliyoruz. Bu arada tren geliyordu. Son anda oradan da kurtulduk. Şöyle coinleri toplaya toplaya ilerliyoruz. Coinler önemli dediğim gibi karakter açmak için. Evet, şöyle şu arabalar geçsin. Şuradan hemen karşıya geçelim. Yoksa akıntı alıp bizi götürecek. Şöyle hızlı hızlı geçiyoruz. seksen oldu. Gayet güzel. Şöyle yavaş adımlarla dikkatli bir şekilde ilerleyeceğim. Evet, şuradan da geçtik mi gayet güzel. Bayağı ilerledik. Şimdi yüze geleceğiz neredeyse. Şöyle evet, yüz puana ulaştık gördüğünüz üzere. Büyük bir nehir geldi karşımıza. Şöyle yavaş yavaş atlayalım. Güzel, burayı da geçti ineğimiz. Yalnız inekle bayağı yol kat ettik ya biz. Gördüğünüz gibi inekle cidden bayağı bir yol kat ettik. Şöyle geçtim. Evet, manevra yaparak ilerliyoruz. Güzel ilerledik. Gerçekten güzel ilerledik. Yalnız o araba bizi öldürecek derken ben geri gelip atlayayım derken yüz otuz üç puanda ne yazık ki öldük. Şansımızı tekrar bir deneyelim bakalım. Son bir defa daha deneyelim. Sonrasında programımızı sonlandıralım. Şöyle hızlı hızlı gitsem acaba direkt yardırsam nasıl bir sonuç çıkar ortaya diyeceğim de bir arabanın altında kalırız kesin. O yüzden gene emin adımlarla ilerliyorum. Şöyle evet, gayet güzel arabanın önünden hızlıca geçtik. Şuradan geç bakalım inek. Tamamdır, coin'imizi de aldık şuradan. Hızlı bir şekilde ilerliyorum. Şuradan da geçtik mi tamamdır, gayet güzel. Yine fena bir başlangıç yapmadık ama bura biraz zor olacak. Tamam, suya düşmedik, bir an suya mı düşeceğiz diye bir endişelendim. Şuradan da geçtik mi gayet güzel. Derken of evet. <laughs> Ne yazık ki bir arabanın altında kaldık yine. E, programımızı yavaş yavaş sonlandıralım. Oyun hakkında genel bir değerlendirme yapmak gerekirse kendisi zaman geçirmek için oynayabileceğiniz ve gerçekten, e, sizi eğlendirebilecek çok eğlenceli ve hala gelişime açık bir oyun olduğu için, e, oynanılabilirlik konusunda daha da üst düzey bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Kendisini ücretsiz olarak indirip oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Mobil Oyun T V'de bir programın daha sonuna geldik. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.